Hadi bismillah. Hayırlı mübarek olsun. Evet.
Biz de hani onun için hasta hasta insanları bu şekilde.
Aktif olarak bunu şey olduğu zaman, internet olduğu zaman oynayalım inşallah. Ay orada.
Sonraki aşamaya şöyle geçeyim. Hesaplarda ve işletme hesapları üzerinden.
Projemiz üç D Action R P G türünde bir oyun. Envanter sistemi var. Genel olarak R P G oyunlarda olduğu gibi görev sistemi var. Görev alıyorsunuz, görev yapıyorsunuz. Bu şekilde oyun ilerliyor. Oyundaki envanter sisteminde craft sistemi de var. Çeşitli nesneleri birleştirerek yeni nesneler oluşturuyorsunuz. Sonra da onları kullanabiliyorsunuz. Tabii ki geliştirilmeye açık bir proje. Ee, çeşitli reklamlarla vesaire oyun tabii ki de, e, mali açıdan değerlendirilebilir.
Acil durum e, anlarında hastaların e, ilaç teminatı sıkıntıları oluyor biliyorsunuz. Bunları eczanelerden daha iyi teminat ta- temin etmelerine yarayan bir uygulama aslında, o amaçla çıkarıldı. Biz de bunu kolaylaştırmak amacıyla hani e, anında ya webten ya telefon uygulaması üzerinden hastaların eczanelerdeki acil anlarda ihtiyaç olacak ilaçlara teminatını kolaylaştırmak için böyle bir uygulama yaptık. Bu uygulamada eczaneler puanlanabiliyor. Bu puanlama sonucunda bizim Türkiye'deki en iyi eczaneler bölümümüz var. Bu Türkiye'deki en iyi eczaneler bölümünde on, ilk on eczane puanına göre sıralanıyor.
bir nokta altı T D I.
Kart okuyucu var mı?